İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Peki arkadaşlar, kalemimi aldım. Sizler süreyi durdurun. Soruyu çözmeye çalışın. Sonra benim çözümümle karşılaştırın. Eminim aynı sonuca ulaşacaksınız. Peki. Arkadaşlar yine sol tarafa çektim ki sağ tarafta geniş bir çözüm alanı olsun. Bakın iki yüz elli bir altıya eşit olmuş. üç yüz altmış iki ona, dört yüz doksan üç on altıya, sekiz yüz on dört yirmi beşe eşit olmuş. Bana altı yüz kırk üç soruluyor. Bakın ben yol haritamı oluşturdum tabii ki. Şu şekilde oluşturdum. iki yüz elli bir sayısındaki üç basamaklı sayıda yirmi beş neyin karesi diye düşündüm. beşin karesi. Çünkü beşin karesi şekline gelmiş. O zaman birincinin ne yapmışlar? Kökünü almışlar arkadaşlar. yirmi beşin karekökü beş olacak. Artı ikincinin de karesi. birin karesi. Yani bakalım beş artı birden altı oldu. Yol haritamız şu yani. Kök A artı B kare olarak yazmış olabilirsiniz. Bakalım diğerleri de oluyor mu? Hatırlarsanız ne diyorum hep ben? Bir bulduğunuz bir yol haritasını diğerlerinde de, diğer örüntülerde oluşturmanız lazım ki yoksa sağlamaz. üç yüz altmış iki, bakın otuz altının kökünü alıyorsunuz. Artı ikincinin de karesini alıyorsunuz. Yani otuz altının karekökü altıdır. altı artı iki, dörtten de on. Peki geldik dört yüz doksan üçe. Kök kırk dokuz artı üçün karesinden yedi artı dokuzdan on altı olacak. sekiz yüz on dört ise arkadaşlar seksen bir. Neyin karesi? seksen birin karekökü nedir veya öyle de sorabilirsiniz. Artı dördün karesinden dokuz artı on altıdan yirmi beş. Peki artık ne kaldı elimizde? Bütün hepsinde yol haritamız doğru olduğuna göre altı yüz kırk üç. altmış dördün karekökü artı üçün karesi. Arkadaşlar altmış dördün karekökünün ben sekiz olduğunu biliyorum. Artı üçün karesi dokuz. A eşittir on yedi olarak bulmuş oluruz. Hocam yine iyi bir örüntü sorusu seçmişsiniz dediğinizi buradan duyuyorum. Peki arkadaşlar yine bundan sonraki örüntü sorularımızda, çözüm videolarımızda ve zeka sorularında görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.